Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my, that's my way.
Etrafımda insan varken de video çekemiyormuş.
Aslında çekmen lazım. Ben bazen izliyorum böyle. Onca insanın arasında işte dans ediyorlar. Bilmem saçma sapan hareketler.
TikTokçılar.
Nasıl diyorum cesaret ediyorlar? Herkes bakıyor onlara falan. Demek ki o esnada sadece ya etrafı görmüyorlar demek ki.
Evet.
Tınlamıyor.
Kendilerini görüyorlar sadece. Şu an benim kendimi gördüğüm gibi. Evet arkadaşlar, bu bir tatil vlogudur. Burada Arjantin diye bir şey var. Daha önce içtiniz mi bilmiyorum. Ben içmedim herhalde. Hayır.
Öyle hayal ediyorum. Miami sahillerini.
Hmm. Videonun en sonunda söyleyeceğim ki insanlar merakla izlesin. Bu kız buraya, bir şuraya gitmiş ama neresi burası bir türlü söylemiyor.
Bura nere?
Videonun sonunda söyleyeceğim ki insanlar bütün videomu izleyebilsin.
Öğrenmiş bu işleri.
Hı hı.
Olmuş bu olmuş.
Reklamcılık.
Biraz abonen yükselsin de reklam falan da alırsın.
Evet. Öyle bedavaya yok.
Sarayın Sare.
Çok hoş bir şey. Dondurmanın içinde meyve suyu, meyve suyunun içinde dondurma var gibi bir şey.
Sare dedi evet.
Var gibi değil, var.
Yapmasını öğrenirsem yaparım. Soğuk, buz gibi.
Limonata yapıyorsun, üzerine dondurmaları koyuyorsun.
Kız sus be. Bunları söylemeyeceksin ki bir sonraki videomda ben bunu çekebileyim. İnsanlar baksın, bir izlesin.
Tamam hadi. İzlesin.
Bu da her şeyi patır patır söylüyor, kimse izlemeyecek.
Allah bir kapı Ayşegül'ün şeyle.
Değil mi?
Orada
Yalvar çok sıkıcı.
Çekeyim mi sen de?
Beni çekme. Meşhur olmak istemiyorum. Hiç bu ara planlarımda yok.
Evet, tabii ki de tatil denizsiz olmaz. Denize gidiyoruz. Bu seneki sezonu çok geç açtım şahsen ben. Maskemizle gidiyoruz denize. <laughs> Şaka bir yana sadece işte yolda bulunsun diye. Yani denize maskeyle girilmiyor sonuçta. Havuz tercih etmiyorum arkadaşlar açıkçası çünkü havuz sıkıntılı. Şu süreçte sıkıntılı olduğu için ben gitmiyorum havuza. O yüzden denize gidiyoruz. Burada da denize biraz uzak açıkçası. Arabayla gitmemiz gerekiyor yani. Denizde görüşürüz.
Çok mu yiyorsun var ya?
Ay sırtım dondu.
Evet, biz denize geldik arkadaşlar. <laughs> Buradaki herkes bana gülüyor böyle şeyler yaptığım için. Çünkü sevgili ailem hiç alışık değil. Değil mi?
Hadi girelim.
Evet, biz böyle sessiz, sakin yerleri tercih ediyoruz. Muhafazakar olduğumuz için daha fazla.
Annemle şu an. Gel anne.
Yer yer gördüğünüz gibi yosunlar var.
Balık bile varmış.
Yüzeceğiz. Ne varmış?
Balık. Balık gördüm Dilan teyzem. Şu yakınlarda.
Hmm, şurada da bir amca balık tutuyor zaten. Mangalımızı da getirdik. Tam olarak bir halk plajında
Ben çok
Halk denize girme işlemini yapacağız. Yani böyle insanlar hani mangal falan filan alıp giriyorlar ya. İşte biz de bayağı o şekilde mangallı falan. Hava çok sıcak. Müthiş sıcak hava. Corona'da bu şekilde bence denize girilmesi en mantıklı çünkü kimse yok. Yani evet, artık gün batıyor arkadaşlar. Deniz de fena sayılmaz ama şu ilerleri birazcık yosunlu. Şapka uçuyor. Birazcık da rüzgarlı. Biz bayağı burada mangal yaktık. E, semaverde çay yaptık. Şu ileride şeyler var. Midye yakalamak için. Ne deniyor bilmiyorum, işte onlardan var. Aman işte şezlonglu şemsiyeli bir yer değil fakat insanlardan uzakta, ıssız bir şekilde denizde kum bu arada. Yani ufak tefek taşlar illaki var. Yeryüzü sonuçta burası. Ama genel anlamda gayet iyi. Cheers. Sun. Ay, şapkam uçtu. Şapkam uçtu. Rüzgarlı. Arabaya bineceğimiz için mecburen kurumayı bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kardeşimin bisikletini kullanıyorum. <laughs> Mecburen. Çünkü kendi bisikletim yok.
Benim korkum senden değil, kaderimdendir. Herkes bana deli diye gülüp geçiyor. Senin aşkın beni kara gözlüm deli ediyor. Herkes bana deli diye gülüp geçiyor. Senin aşkın beni kara gözlüm deli ediyor. Aramasan kimse gelip girmesin. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca.
Aa, köpek balığı.
Adam aldı.
Hı hı. Köpek balığı. Arkadaşlar burası Marmara Denizi oluyor. Sahilimizde keanu reeves var. Bakın.
Hani ya?
Evet arkadaşlar, bugün tatilde son günümüz, son gecemiz olacak. Yarın dönüyoruz inşallah. Balıkesir'in birçok yerini gezdim. Ayvalık, Erdek, Erdek özellikle Erdek'in köylerini çok fazla gezdim. Şeytan Tepesi, Altınoluk. Yani aklınıza gelebilecek sanırım Balıkesir'in bütün tatil yerlerini gezdim. Dedem Gönenli galiba, o yüzden. Balıkesir'den ayrılamıyoruz. Tabii ki de Marmara Denizi yani iyi olabildiğinin en iyi halinde. Eğer aranızda işte Ege Denizi'ne giren varsa işte Fethiye, İzmir, Bodrum ya da Edirne tarafı, Enez, Keşan. Buralarda denize gireniniz varsa muhtemelen bu denizi çok fazla beğenmeyecektir.
Sığ bir deniz. Fena sayılmaz aslında ama cam gibi denizlere alışıksanız buralar size çok iç açıcı gelmeyecektir. Yani Tekirdağ gibi buraların denizi de. Hiçbir zaman arkadaşlar haşemayla rahat yüzemeyeceksiniz. Özellikle kapalı arkadaşlarım için söylüyorum. Haşemayla kesinlikle rahat yüzemeyeceksiniz. Ben bir sürü bone denedim. Bütün boneler kafamdan fırlıyor. Son çözümü kendi kendime buldum. Bu da çok iç açıcı değil ama ne bileyim işte idare ediyor. Ben yüzmeyi çok severim bu arada. Fena da yüzmem yani. Ama haşemayla bu, bu işler çok zor oluyor. Üstümdekini çok sormuşsunuz. <laughs> Sormadınız. <laughs> Evet, son plaj günümüz. Dönüyoruz artık. Artık çok üzücü. Keşke hep tatil. Arkadaşlar burada corona morona yok bu arada. <laughs> Yani bilmiyorum, herhalde corona tatil yerlerine uğramıyor. Ama açıkçası birazcık daha real olmak gerekirse insanlar burada zaten hani ev içinde birlikte yaşadığı insanlarla oturuyor genelde. Hani çoğu kişi ayrı ayrı oturuyor. Yani yabancı bir insanla bir metre falan yakınlaşmıyoruz. Hiç yakınlaşmıyoruz yani. Denizde de aynı şekilde herkes yüzdüğü için böyle bir yakınlaşma olmuyor. O yüzden gayet iyiydi bence. Corona olmadığımı düşünüyorum bu tatilde. Allah herhalde Balıkesir'i ben fethettim ya. Baya baya. Hele şu son iki senede açıkçası bayağı bir fethettim. Ama sanırım kamp tatillerini daha çok seviyorum. Tabii ki de araba olması çok kolaylık. Ama kamp tatilleri daha hoş ve burada da kamp atılabiliyor. Hem plaj var, hem duş yerleri var, hem kamp alanları da var. Hem normal ev falan da var yani. Pansiyon vesaire var mı bilmiyorum da. Öyle gelecekseniz arabanız olması gerekiyor. Eğer gezeyim, hem başka yerler göreyim istiyorsanız, hem de kalacak yerim olsun, yemeğim önümde olsun istiyorsanız arabanız da olması gerekiyor. Dediğim gibi benim Gönen'de anneannemin yazlığı var. O yüzden Balıkesir'in her bir tarafını gezmemiz çok daha rahat oluyor. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, tatil vlogumuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Son kez bisikletle turlamak için dışarıya çıktım. Sonra da bir kahve içeceğim. Yarın sabah yola çıkıyoruz. Eğer gece hayatı falan arıyorsanız burada öyle bir şey yok. Sessiz, sakin. Maskeyle gidiyoruz ama asla buramızı <laughs> çıkarmıyoruz. Çok garip duruyor zaten. Umarım sesim kısık gelmiyordur. Minik bir Luna Park var yan tarafımda. Arkamda bir basketbol sahası var. Hemen klasik sözümüzü söyleyelim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve paylaşırsanız çok sevinirim. Beraber büyüyelim. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Acayip yorgunum.